Seni ağlatan her neyse geçecek Züleyha. Bu dünyada sonsuza kadar süren hiçbir acı yok ki. Kadınız biz. Kadın. Kan kusarız, kızılcık şerbeti içtik deriz.
Yengemi Behice öldürmüş.
Adam kardeşim dediği insanın haysiyetine gölge düşürür mü lan? Söyle, düşürür mü? Müjgan'la birlikte olurken hiç utanmadın mı?
Arkanızda artık ben varım. Büyük hanımınızın açtığı yolda ben devam edeceğim. Ben de onun gibi sizin için çalışacağım. Yamanları beraber büyüteceğiz. Benimle beraber yürümeye var mısınız? Varız. Yaşasın.
Kurban oldum.
Ben senin kurban olduğun değilim artık. Uzak dur benden.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.